Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi sizi hayatında istiyor mu? Size dair duygu ve düşünceleri nelerdir? Sizi gerçekten hayatına çekmek için bir adımı, bir eylemi olacak mı? Bu konuya dair deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp deste seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben birinci desteden başlıyorum. Umarım faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğenip abone olmayı unutmayın. Hemen açılıma geçebiliriz arkadaşlar birinci desteğiyle. Evet, birinci deste sahipleri için aklınızdaki kişi size dair konularla ilgili ne düşünür, ne hisseder, onun gözünde bir olurunuz var mıdır? Tekrar birleşme şansı olur mu ya da bir ilişki düşüncesi kafasına yerleşmiş olabilir mi? Ex-partner, platonik, yasak aşk fark etmez. İlişki tipiniz ne olursa olsun yorumlamayı kendi hikayenize göre yerleşim yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü belli bir kısma ayırıp anlatmıyorum. Genel bir açılım. 1, 2, 3 ve şöyle 4 diyelim. Aklınızdaki kişinin gözünde bir olurunuz mümkün mü? Bir olasılık dahilinde mi? Ne yaşamak ister sizinle ya da hayatında sizin olmanızı ister mi? 1, 2, 3 ve 4. Para kralı, kılıç üçlüsü, kupa dörtlüsü, kılıç ikilisi. Şöyle kartlar görünüyor mu diye bir kontrol edeyim. Son kartlar görünmeyecek büyük ihtimalle. Şöyle yapalım o zaman. Evet. Şimdi daha iyi.
Takdir etmek, dişil enerji, aldatmaca, büyük başarı. Şimdi arkadaşlar burada şöyle mumu alt sıraya alırsak daha iyi oldu. Arkadaşlar bu kişi sizi hayatında istiyor mu? Ne düşünüyor, ne hissediyor? İlk olarak karşınızda çok geleneksel, çok muhafazakar, düşüncelerini sabit kılan, her şeye hayatını okeyleyebilecek, prensip sahibi, hayattaki gelecek hedeflerini iyi sıralamış olan, biraz böyle planlı programlı bir insan var. Dolayısıyla bu insan için şu an yaşadığı yer çok önemli olabilir. Yaşadığı konfor, yaşadığı düzen, yaşadığı aile biçimi, işte bu zamana kadar getirdiği belli düşüncesel kalıpları çok önem arz ediyor olabilir. Ve bu kişi sizinle olduğu takdirde belki bazı yönlerini törpülemesi gerekiyor olabilir. Ya da bazı kurallarından es vermesi gerekiyor olabilir. Bu insan bunu yapmakta zorlanacaktır çünkü yapısal olarak bir farklılık var burada. Yani kişi bu zamana kadar kaç yaşında olursa olsun fark etmez, getirdiği bir düzen var kendi bilincinde, kendi mentalitesine göre. Bunu değiştirmek bu insana zor geliyor olabilir ya da yapamıyor, becerikli davranamıyor olabilir. Biraz para odaklı, finans odaklı bir insan olabilir. Onun için mali durum çok önem arz ediyor olabilir. Parasal güç, irade, işte bir yerin patronu olmak, yönetme kabiliyetinin aktif çalışması, liderlik vasfının yüksek olması ve sizde de bunu uygulaması. Yani ilişkinizde otoriter figürün kendisi olması durumuna da çıkıyor bu durum. Dolayısıyla belki size çok söz hakkı tanımıyor olabilir. Sizi ezdiğini veya sizin üzerinizde bir manipüle edildiğinizi hissettiğiniz durum yaratıyor olabilir. Bunlar bu kişinin yapısal özellikleri olabilir yani. Bunları değiştirmekte biraz zorlandığını görüyorum arkadaşlar. Aslında gücü, kuvveti, kudreti yerinde birisi. Yani bu insan için artık ununu esmiş, eleğini asmış tabirini kullansak çok da abes olmaz. Çünkü para kralı geldi. Krallar genellikle en yüksek mertebeleri anlatır bize. Yani prens değil, şövalye değil, daha böyle küçük olgun yaşlarda da değil, olgunlaşmaya müsait yaşlarda da değil. Artık kafasının tamamen oluştuğu, belli bir düzene aşinalık gösterdiği bir süreçte. Bu insanın yaşı 30'lu yaşlarda olabilir, 30-40 aralığında olabilir. Ya da bu yaş aralığında olmasa bile düşüncesel tarzı bu şekilde olabilir. Yani çok ileriye dönük hedefleri olan, kendini hep üst şeylerde gören, durumlarda gören bir kişi de olabilir.
Ama bu kişinin için ileriye dönük olmak çok önemli. Yani gelecek çok önemli. Şu ana çok takılan birisi değil. Şu an ben çok iyiyim ama düşebilirim de. Ben kendimi iyi muhafaza edeyim, iyi imtinalı tutayım. Sonrası ne olacağını kestiremeyebilirim tarzında çok şüpheli hareketlerden kendini uzak tutan, riskli adımlara çok bulaşmayan bir yapıda. Dolayısıyla belki sizinle olmak bu insan için risk içeriyor olabilir. Çok fazla kendini ortaya atması gerektiğini düşünüyor olabilir. Yani çok fazla sorumluluk almak bunun dahilinde olabilir. Çok fazla harekete geçmek, işte örnek verelim, sorumluluk almaktan kasıt belki artık bir şeyleri kendisi halletmesi gerekiyor da olabilir. Artık sizin yapabileceğiniz bir şey kalmamıştır. Ve bu insan bunu yapmakta biraz maalesef kendini baskılıyor olarak gördüm. Biraz kendini duraksatmaya meyilli. Yani oturduğu yerden çok kalkabilecek kadar hareketsel bir kişi değil. İvme kazanma konusunda onu tetikleyen bir şey olması gerekiyor. Yani biraz hız gerekiyorsa bu işte, bu durumda aranızdaki yaşanabilecek olası süreç için söylüyorum bunu. Bu kişi için o durum azmi temsil etmeli. Yani ileriye dönük bir şey olduğunu kanıtlamalı kendi kafasında. Para kralı biraz bu enerjiyi verir bize. Bu insan kılıç üçlüsüyle beraber devam ettiğimde arkadaşlar buradan para kralının akabinde gelen 3 kartımız biraz böyle muamma enerjileri yansıtıyor. Yani bu insan ne istediğini bildiği bir evrede değil büyük bir ihtimalle. Kendisi yapısı evet çok fazla çelişki gereksinimi duyabilecek bir enerjide değil. Yani onun için bir şey ya vardır ya yoktur, ya siyahtır ya beyazdır ama size dair sizin kalbinizin çok kırık olduğunu belki bu insan göremiyor olabilir demek istiyorum. Yani ben böyle bir şey hissettim burada. Ya sizin bu insana karşı ciddi bir kalp kırıklığınız, güven eksikliğiniz var. Yani ya bu insanın tam olarak enerjisini hissedemiyorsunuz ya da hiç hissetmek istemiyorsunuz. Çünkü burada güven kaybı olabilir, bir aldatmacı olabilir. Sizin kafanızda acaba bu insan hayatında biri var mı, bana yanlış yaptı mı gibi bir düşünce olabilir. Ya da kendinizin çok önemsenmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Yani bu insan için kariyer çok önemlidir mesela. Siz üçüncü konu dahilinde geliyor olabilirsiniz. Ve bu da sizi acaba ben önemsenmiyorum, değer görmüyor muyum gibi bir hissiyatta yaratıyor olabilir. Burada sizin enerjiniz geldiği için dişil enerjiyle beklemek sizi yoruyor olabilir artık. Yani bir şeyleri beklemek, adım beklemek, hareket beklemek, gelmesini beklemek, işlerini toparlamasını beklemek. Her durumda bekleme kelimesi, kavramı sizi yorduğunu hissediyor olabilirsiniz. Yani bir şeylerin olabilitesi çok kısıtlı olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Yani bu daha açık nasıl anlatabilirim?
Bir şeylerin olasılığı çok düşük olabilir burada. Aslında karşı taraf hareket etse edebilecek kadar rahat bir konuma sahip. Belki bu insan işini düzeltmiş olabilir bazılarınız için. Size öncesinde yani benim işim çok çelişkide, ne olacağı belli değil, ben bir hayatımı toparlayayım, bir düzene gireyim, ondan sonra bir şeyler yaparız gibi bir cümle kullandıysa şu an hayatı tıkırında diyebiliriz. Ama sizinle alakalı konuları gene ele almakta başka bahanelere sığındığına inanıyorsanız, bu bahaneler kişinin yani şu an kafam rahat değil, başka şeylerle alakadar oluyorum da dahilinde olabilir. Bu konuda sizin üzüldüğünüzü düşünmüyor olabilir. Ya da bu konuya çok takılmayacağınızı düşünüyor olabilir artık. O kadar beklemişsinizdir ki karşı taraf alışmıştır. Nasıl olsa beni bekleyecek tarzında bir düşünce kalıbı da çalıştırıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar burada bir uyarı yapacağım bazılarınız için. Bu insanın hayatında biri olabilir ve siz bu durumu ya biliyorsunuz ya da bilmekte biraz geç kalmış da olabilirsiniz. Yani sizin dahilinizin dışında bazı olaylar gerçekleşmiş olabilir. Siz olaylara çok sonradan dahil olmuş, sonradan bilmeye meyilli enerjiden yansıtmış olabilirsiniz. Yani olayları çok görmemiş olabilirsiniz demek istiyorum. Burada bu insanın maske taktığını söylüyor kartlar çünkü. Olduğundan farklı görünen bir insan var karşınızda. Bu insan eğer çok vurdum duymaz davranıyorsa bilin ki aslında çok takılıyordur olaylara zaten. Bir insan çok aşırı bir hareket gerçekleştiriyorsa bunun tam aksini düşünmek lazım. Çünkü buradaki maskede de gözler görünmüyor bildiğiniz üzere. Yani kişinin üzerinde değil. Zamanı geldiğinde takabilir. İşte siz ona yazdığınızda takabilir. İşte bazı olayları konuşmak gerektiğinde takabilir gibi gibi düşünebilirsiniz. Ara sıra takılan bir maske var burada. Hani sürekli bir maske takma durumundan ziyade sanki bu kişi bir şeyleri ele al, sorumluluk al dediğinizde veya hissettirdiğinizde bu kişiye ha benim şu an şu problemim var gibi kaçan, kaçaklık gösteren diyeyim bir enerjiye sahip olabilir. Bu insan sizi görmekte çok zorlanıyor da olabilir arkadaşlar. Nedense böyle bir şey daha çok fazla bir enerji olarak yansıyor. Yani sizin enerjinizi görmekte zorlanıyor olabilir. Sizi üzdüğünün, kırdığının şu an farkında olan bir insan maalesef ben burada göremedim. Çünkü burada da görememe teması var, burada da görememe teması var. Yani burada sanki bile bile kör olan bir insan var. Hani bazı şeyler gözüne çok çarpsa da belki görmemezlikten gelmeyi tercih edebilecek bir kişi var. Ya da bu da siz de olabilirsiniz. Belki bu insanla ilgili bazı detayları çok kaçırıyor olabilirsiniz. Olaya çok genellemeden bakıyor oluyorsanız eğer ince detaylar gözden kaçıyor olabilir. Ufak detaylar. Bunları birazcık daha gözden geçirmenizi tavsiye ederim.
Bu insan sizi hayatında istiyor mu konusunda bir isteklilik hali maalesef göremedim arkadaşlar. Burada aranızda belli bir müddet daha kararsızlık, tutarsızlık hakim olacak olarak görünüyor. Yani bu insan ne istediğini bilemeyecek. Kafasında şöyle kargalar dolaşacak. Yani onu huzursuz eden düşünceler hep var olacak ama ne yapacağını tam bilebilecek bir enerjiye geçemeyecek olarak veriyor. Çünkü bu insan için ya kariyer çok önemli ya da başka meseleleri var bu insanın. Yani hayatında birisi varsa sizinle olması tabii ki bu noktada zorlaşacaktır. Ama ben buraya tekrar ekstra bir kart seçeceğim çünkü kılıç ikilisiyle bitirdiği için. Yani sonucunda ne olur? Bir ilişkiye dönüşür mü? Bu kararsızlıktan çıkar mı diyeceğim. Kılıç şövalyesi geldi arkadaşlar. Bu insan bir adım atabilir bu kararsızlık bittiği takdirde. Yalnız biraz sizin geri durmanız gerekiyor. Bekleyerek geri durmak değil. Kendi hayatınıza yönelip bu insandan biraz bağlarınızı koparıp ve bu insana haber uçurmadan, bakın buradaki kargalar buraya gelmiş. Yani haber uçurmayın, bir şeyleri ima etmeyin, bir şeyleri gösterme çabası içerisine girmeyin. Bu insan duyması gerekeni zaten duyar muhakkak. Hani bunun için ekstra bir yorgunluğa gerek yok. Bu insan eğer sizden haber alamazsa, eğer sizi göremezse ve gerçekten görmek dürtüsü onu bir müddetten sonra yoracaksa adım atabilir diyor. Yani sosyal medyadan, başka bir kanaldan kendinizi göstermeye çalışmayın bu insana. Bırakın olaylar akışında gitsin. Evet, belki kalbiniz kırık olabilir ama bu insanla adım atsa da çok ciddi niyetli, çok düzgün bir ilişki formu maalesef kartlar ön sezi olarak da vermiyor. Yani bu insanla bu ilişki olur ama bunun yaşanması gerekiyor ya da bunun olması gerekiyor gibi ipuculu kartlar da vermedi. Hani bu insanın birazcık daha zamana ihtiyacı olabilir ya da bu insan sizin için çok doğru bir aday olmayabilir arkadaşlar. Evet, birinci deste. Sizin için açılım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Şimdi ikinci deste. Hoş geldiniz. Bu insan sizi hayatında istiyor mu? Onun gözünde bir olurunuz var mıdır? Ne tür opsiyonları, olasılıkları düşünür? Bir ilişki düşünür müsün? Ya da videoyu izleyen arkadaşımı hayatında istiyor musun? Bunu bize bir anlat bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Bu kart kendi düştü. Buna bakacağım.
Evet, bakalım. Ne düşünür, ne hisseder, ne yapmak ister? 1, 2, 3 ve 4 diyelim. Başlayalım. Büyücü kartı, Adalet kartı, Kılıç Şövalyesi, Para Onlusu. Şöyle yapalım. Son gelen kartımız Kılıç Altılısı olarak geldi. Uzlaşma, korku, özdeğer, pişmanlık. Wow. Burada çok fazla duygu temaları geldi. Korku, özdeğer, pişmanlık. Hepsi de duygusal şeylere çıkan kavramlar. Evet arkadaşlar, bu kişi sizi hayatında istiyor mu? Bir kere büyücü kartı uzlaşmayı çok ister. Barışmak ister. Tekrar o ilişkiyi veya o sizinle konuşma halini yakalamak ister. Ufak tefek flörtleşmeleriniz olduysa bunu tekrarını ister tabii ki. Ama burada uzlaşma kartının geliyor olması, geçmişte birbirinize karşı keskin davrandığınız, biraz böyle tutarsız, işte aynı noktaya gelmeyen, dengede kalamayan bir ilişki formu yaşadıysanız bunun dengede olmasını isteyen, birazcık daha esneklik talep eden bir kişi olabilir. Esneklikten kastım, sen bana uy ben sana uyayım tarzı da olabilir. Bazılarınız içinse şu yorumum da geçerli olacaktır. Bu insanla eğer çok güzel bir çekimle başlayıp sonrasında böyle hani ilişkide belli pürüzler ortaya çıktıysa, kavgalar, işte ağız çatışmaları, işte güvensizlikler, adaletsizlikler, alma verme dengesinde bozukluklar yaşandıysa bu konuyla ilgili daha elinin açık davranacağını da söylüyor olabilir. Çünkü büyücü kartı potansiyeli çok yüksek enerjide olan bir majör kart. Dolayısıyla elinde yapabilecekleri kısıtlı olmayan, istese somut adım atabilecek, istese konuşma kanalını başlatabilecek, istese duygularını çok da rahatlıkla ifade edebilecek bir seviyeye gelmiş aklınızdaki kişi var burada. Uzlaşmak istiyor arkadaşlar. İlk kartımız çok bariz bir şekilde ortada zaten. Uzlaşmak, ateşkes ilan etmek, gönülde kırıklıklar varsa bunları tamamlamak istediğini de söyleyebilirim. Yani bir şeyleri konuşup kendi içinizde anlayışı yakalamak, sağduyulu davranma temasını isteyen bir kişi olabilir.
Şimdi burada adalet kartı geldi. Bazılarınız için bu insan adaletten korkuyor olabilir. Adalet kartının altında bir korku kartı geldi. Bu insan neyden korkuyor olabilir? Yaptığı yanlışın tesirinden, etkisinden çok korkuyor olabilir. Gerçekten hakkınızı yemiş olabilir ve bu insan hayatına çok büyük bir bedel ödemiş olabilir. Size yaptığı, yaşattığı bir durumu kendi hayatındaki karşılığını çok yüksek bir şekilde almış bir kişi varsa burada eğer. Çünkü bu çok yoğun bir tema olarak geliyor. Yani bir karma yaşamış ve bu karma bu insanın gözünü korkutmuş olabilir. Ya ben bunu nasıl yaşadım ya? Hani aynısını ben de yaşattım demiş olabilir. Ve bununla alakalı biraz korku odaklı düşünceleri olabilir. Bu güvensizlikle alakalı olabilir. Kendisi aldatılmış olabilir. Birisi tarafından çok enerjisinin sömürüldüğünü, kötüye çekildiğini hissetmiş olabilir. Burada ilahi adalet işleri teması var. Bu size geldi. Yani eğer ben bu insan için çok uğraştım, çok emek verdim, <clears throat> gözümü kırpmadan elimden geleni ardıma koymadım diyorsanız bu insan adalet kartıyla beraber size yansıtılan enerjinin aynısını kendisinin hayatında etkisinin olduğundan bahsediyor. Ve ilahi adalet diyor ki sen ne yaşattıysan aynısını yaşadı. Ya da sen bu insandan neyin ummasını bekliyorsan, neyin olmasını umut ediyorsan bu yaşandı diyor. İlahi plan devrede diyor yani kısaca. Sizin ekstra bir şekilde realitede adımlar atmanıza gerek yok. Arka planda oluşan bir süreç hakim diyor. Sonrasına baktığımızda Kılıç Şövalyesi. Şimdi burası ilginç çünkü Kılıç Şövalyesi geldi. Çok cesur bir kartın altına özdeğer problemi geldi. Şimdi bu kişi ya size adım atmaktan çok çekinen, çok korkan, endişe duyan, benlik algısına saygısızlık yapılacakmış gibi hisseden birisi olabilir. Yani kendi kimliğinin zarar göreceğini düşünen birisi var burada. Aslında diyor adım atmak çok istiyorum. Çünkü Kılıç Şövalyesi düşünmeden bazı şeyleri konuşup politik de olsa, dinamik açısından da olsa, bazı şeyler sarsılacak olsa bile bazı şeylerin açıklığa kavuşmasını temenni eden bir kişi olsa bile kendi içinde onu huzursuz eden bazı detaylar var arkadaşlar. Bu birincisi özdeğer, ikincisi korku, üçüncüsü de pişmanlık. Burada çok fazla bu insan vicdan azabı çekiyor olabilir. Çok fazla bilinçaltını tetikleyen durumlar, olaylar silsilesi olabilir. Ya sizinle ilgili bir şey yaşadı, akabinde kendi hayatında çok fazla da olay yaşamış olabilir. Ya da bu insan sizden sonra yolu çok doğrulmayan bir insan da olabilir.
Çünkü burada kılıç altılısı. Evet, birbirinizden gitmiş olabilirsiniz. Bu kartı ben seçmedim. Desteden düşen kart buydu. Bu insan başka bir hayatı seçmiş olabilir, başka bir düzeni seçmiş olabilir, başka konulara öncelik alıp belki sizden ayrılmayı teklif eden kişi de bu kişi de olmuş olabilir. Ama mutlu olamadığını hissediyorum ben bu kişinin. Bir şekilde mutluluğu bulamadığını, tatmin olamadığını, kendisine bir noktada zarar verdiğini söyleyen enerjiler çıktı. Çok enteresan bir şekilde. Güçlenmesi lazım. Güçlenmek gerekiyor bu destede anladığım kadarıyla. Yani çok fazla basireti kapalı, kendi düşüncelerini kendine hapseden bir kişi var burada. Ya bu düşüncelerden kurtulması için birazcık daha zaman gerekiyor ya da bu insana sizin yardımcı olmanız gerekiyor da olabilir. Yani rehberlik etmek, ışık tutmak, yol göstermek gibi. Bunu illa bu kişiye adım atarak yapmak zorunda değilsiniz. Spiritüel anlamda eğer bazı gelişmiş çakralarınız varsa, işte meditasyonlara çok önem veriyorsanız bunu bu şekilde de gerçekleştirebilirsiniz. Para onlusu geldi. Arkadaşlar burası son iki kart dediğim gibi ilginç geldi. Yani para onlusunun altında pişmanlık kartı var. Ya bu insan dediğim gibi ailesini seçti, sosyal yaşantısını seçti, parasını, gücünü seçti, mali durumunu seçti. Yani onun için iyi olan şeyi seçmek istemiş de çok iyi olmamış gibi sonucu. Böyle bir tablo çıkıyor. Yani onun için şöyle bir durum söz konusu. Bu insan diyor ki ben kendimin rahatını düşündüm ama rahat da edemedim çünkü pişmanım diyor. Bakın çok bariz bir şekilde kartların üzerinde zaten yazıyor. Pişmanlık, kayıp, doğru seçimler yapmaya başla. Bu insan yanlış bir seçim yapmış. Ya hayatıyla ilgili, düzeniyle alakalı, ileriye dönük kendi yerinde olmayı, kendi hayatına uygun birisini seçmeyi tercih etmiş olabilir. Ama bu kişi onun için mutluluk vaadiyle gelip belki mutluluk vaat edememiş olabilir. Hayatında seçmiş olduğu bir kişi olduğunu biliyorsanız, yani hayatında üçüncü bir kişi var diyorsanız bu yorum geçerli olacaktır. Eğer hayatında üçüncü bir kişi yoksa ailesini seçmiş, arkadaşlarını seçmiş bir kişi ise onların da ona bir katkısı olmadığını düşünüyor. Çünkü sizi kaybetmiş sonuç olarak. Yani totalde burada bir kaybediş var. Bu insan bunun farkında. Yani bir şeyleri ben kaybettim. Ben kendi kendime yaptım ama bunu diyor. Çünkü kendisi gitmek istemiş olabilir arkadaşlar. Kendisi bu yol ayrımına girmek istemiş olabilir. Belki bu korkuların, özdeğer problemlerinin en büyük sebebi kendisi, farkında olmayabilir bu kişi. Çünkü ben şunu daha çok hissettim bu destede. Barışmak isteyen birisi var, uzlaşmak isteyen, Aranızdaki barışı sağlamak isteyen, birazcık daha rahat olmak, rahat düşünmek isteyen bir kişi var ama nedense ya size adım attığında çok fazla onu rencide edeceğinizden veya bir şeyin hesabını kitabını çok yapacağınızdan, kabul etmeyeceğinizden, onaylamayacağınızdan korkusu olabilir. Ya da bazılarınız için bunu hak ettiğini bilmesi de onun için en büyük korku olabilir. Yani bana hayır derse bile hak ediyorum diyor olabilir. Çünkü adalet kartı var burada. Yani sen birine yaptın, o da sana aynısını yaparsa şaşırmayacaksın. Çünkü birisini sen zamanında zor bir durumda bıraktın. Öyle değil mi? Yani buradaki kartlara bakıldığında öyle. Bu kişiye sen tekrar gittiğinde aynı sevimlilikle, aynı sıcakkanlılıkla bir tavır görmen mümkün değil. Çünkü insanların kalpleri kırılabilir, gönülleri kırılabilir, umutlarında düşüşler olabilir. Yani bu insan bundan da korkuyor olabilir demek istiyorum. Yani size yansıttığı duyguların çok büyük bir patlamasından da korkuyor olabilir. Belki çok fazla sinirli bir şekilde hayır diyeceğinizi, seni hayatımda istemiyorum deyip bu insana zamanındaki konuşmalarının tekrarını yaşatabileceğinizden endişe duyuyor olabilir. Ama bu deste gerçekten size duygusu olan bir kişi. Çünkü çok duygu yoğunluklu, başlıca temel kavramlar gelmiş. Ama nitekim uzlaşma isteği de var tabii. Yani bir esnek davranmak, bir karşılıklı oturup konuşmak, olayları masaya yatırıp o an onu yapmıştık ama ne için bunu yapmıştık? Yani bir yüzleşme, bir farkındalık yaşamak da istiyor. Bu insan sizi hayatında ister de siz onu hayatında ister misiniz? Burası tamamen muamma geldi arkadaşlar. Yani benim hissettiğim, siz bu insanı ya hayatınızda tam istiyorsunuz ama bir şeylerin de tolerans, yani inisiyatifinin toparlanmasını, bu kişi özür dilemesini bekliyor olabilirsiniz. Yani sizin için bir risk almasını bekliyor olabilirsiniz. Bu çok büyük bir risk de olabilir. Bazılarınız içinse bu insanı istemiyorsunuz ama yaşatılanlara sizin içinizde çok ukde kalmış da olabilir. İki tablodan, iki temadan birisi. Ama size bakmadığımız için, karşı tarafa yönelik bir açılım gerçekleştirdiğimiz için ben bu insanın bir noktada vicdan azabı çektiğini, pişman olduğunu, kayıp yaşadığını, kendisinin de çok memnun olmadığı bir durum içerisinde olduğunu görüyorum. Aslında memnun olmak için gittiği yolda geri dönmek isteyen birisi var. Evet. İkinci deste sizin için de açılımımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.